Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından teröristlere ait Irak'ın kuzeyindeki hedefler Pençe-Kartal operasyonuyla yerle bir edildi. Yurdun çeşitli bölgelerindeki muharip filo komutanlıklarından kalkan uçaklar sınır ötesindeki seksen bir hedefi teröristlerin başına yıktı. Milli Savunma Bakanlığı uçakların emniyetle üslerine döndüğünü bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Pençe-Kartal operasyonuyla ülkemizi, milletimizi ve hudut güvenliğimizi tehdit eden teröristlere ait barınak, sığınak ve mağaralardan oluşan seksen bir hedef imha edilmiştir. Uçaklarımız emniyetle üslerine dönmüşlerdir. Bu harekatta azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak terör örgütünün anılan bölgelerdeki varlığına ağır bir darbe indirilmiştir. Harekatın planlama ve icrasında sivil halkın can ve mal güvenliğiyle çevrenin korunması konusunda azami hassasiyet gösterilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir denildi. Operasyonu Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Merkezi'nden sevk ve idare eden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, harekatın ardından dönüş yolundaki pilotlara telsizden seslenerek tebriklerini iletti.
Pençe Kartal Kod harekatımız büyük bir başarıyla, sizlerin katkılarıyla, fedakarlığınızla, kahramanlığınızla tamamlandı. Terör yuvaları yerle bir edildi. Ülkemizi, milletimizi, karakollarımızı, üst bölgelerimizi taciz eden, saldırı düşünen, saldırı planlayan terör yuvaları, terör inleri başlarına yıkıldı. Bundan dolayı hepinizi kutluyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz.